Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle Bilgi Sarmal Yayınları'nın Dil Bilgisi Soru Bankası'nın yetmiş beşinci sayfasındaki kırk üç sözcüğün sözcük bakımından incelemesini yapacağız. Bu videoyu yorumlara, yorumlardan istekte bulunan Athena arkadaşımız için çekeceğiz. Ona söz verdik. Sizlerin de böyle talepleri olursa lütfen bildirin. Bu sıkıntılı salgın günlerinde elimden geldiği kadar sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Lafı uzatmadan geçelim. Sözcükler şunlar arkadaşlar. kırk üç tane sözcük. Ben zaman kazanmak adına şöyle bir ayrım yaptım. Şuraya yazdım. Açıklamaya da çalışacağım. Birikim, birliktelik, birey sözcüklerinin kökü bir sayısından gelme arkadaşlar. Ve isim köküdür. Bir sözcük isim mi fiil mi, yani kökü isim mi fiil mi olduğunu anlamak için M A ekiyle olumsuzunu yapabiliriz ya da mek makla çekimleyebiliriz. Yani şöyle, birmek, birmemek olmuyor. O zaman bu isim. Elemek, elememek olabiliyor o zaman bu eylemdir. Saymak, saymamak. Evet, saygı sözcüğünün kökü saymak. Yani beni saymıyor musun, beni takmıyor musun gibi kullanıyoruz bunu. Eylem köküdür. Tutmak, tutku, tutulmak eylem köküdür. Sınamak eylem köküdür. Denemek, denememek eylem köküdür. Deney buradan geliyor. Sorgulamak, sormak, sormamak buradan geliyor. Eylemdir arkadaşlar. İki tane iç sözcüğü var. Bu gibi durumlarda şuna dikkat edeceğiz arkadaşlar. Anlamı nedir? İçerik, iç kısım, yani dolabın içi gibi, çekmecenin içi gibi. O zaman bu isimdir. İçki, içmek eylemiyle ilgilidir arkadaşlar. Bu eylemdir. Biçki, biçmek, hani çim biçme makinesi diyoruz ya, çim biçme makinesi. Bununla alakalıdır. Biçmek eylemdir. Bıçak da aynı kökten geliyor biçmekle. Bir ses değişimi olmuş burada. Bu da eylemdir. Doğa sözcüğü doğmakla alakalıdır. Eylemdir. Yaşamak sözcüğü yaşıyor. Burada bir ünlü daralması olmuş. Bunun kökü yaş, ıslak, taze anlamına geliyor arkadaşlar bu. Yaşamın kökü sudur, ıslaklıktır diyebiliriz. Su yaşamdır. Sosyal mesajı da sıkıştırdık araya. Yaşlanmak. Bunun kökü yaş, ömrün basamakları on beşinci, yirminci, yirmi beşinci gibi. Yaşıt da aynı kökten geliyor. İkisi de isimdir. Ekmek kökü ek fiilidir. Biliyoruz bunu. Beniz, benzemek sözcüğü benizden gelir arkadaşlar. Burada bir ünlü düşmesi olmuş. Beniz isimdir. Bu sözcük son yıllarda birkaç defa çıktı Ö S Y M'nin sınavlarında. Son yılların çıkmış sorularına bakarsanız ses bilgisi konusunda görebilirsiniz bu soruyu, bu kelimeyi. Yangın kökü yanmaktır arkadaşlar.
Eylemdir. İçerlemek, iç kısım, çekmecenin içi, onunla alakalı şurada da vardı içermek kelimesi. İçerlemek de aynı şekilde isim köküdür. Devirmek, devrim sözcüğü devirmekten gelir arkadaşlar. Yani var olan e, düzeni, kötü düzeni yıkıp e, yeni bir düzen kurmak. Eylem köküdür. Ölümsüzlük sözcüğü ölmek köküyle alakalıdır. Sıva sıva, ikisi de sıva hocam, bunda ne diyeceğiz? Arkadaşlar bunlara gelen ekler bunları belirler. Sız, siz eki isimlere gelir. Yani susuz, renksiz, parasız gibi bu isim köküdür o zaman. Sız, siz isimlere gelir. Sıvattık sözcüğü. Buna da dikkat ederseniz T eki ettirgenlik ekidir. D de zaman ekidir. O zaman buna ne diyeceğiz? Sıvattık fiil köküdür. Şurayı tekrar edelim. Sıva, sız, siz e, isimlere gelen bir ek olduğu için arkadaşlar sız, siz eki, sıva sözcüğünü burada isim sayacağız. Sonra sıvamak. Bu arkadaşlar hangi ekleri almış? Ettirgenlik eki ve d di zaman eki almış. Ç de kişi eki. Dolayısıyla bunlar fiillere gelen ekler olduğu için bu eylemdir arkadaşlar. Ekşi sözcüğünü de sıvadaki gibi yapacağız. L, li isimlere gelir. Yani mavili, sulu gibi. O zaman ekşi isim köküdür. Ekşili sözcüğünde. Ekşiyecek sözcüğünde bu ecek, acak zaman ekidir arkadaşlar. Y kaynaştırma ekidir. Ekşi sözcüğü burada eylem olarak kullanılmıştır. Eklenti ve ektirmek. Ektirdi. Burada eklenti ek e, isimdir. Çünkü lan, len isimlere gelen eki almıştır. Yani selamlanmak, evlenmek gibi. Ektirdi ise tır, tir, dır, dir. Yine arkadaşlar çatı ekidir. Dır de zaman eki, fiil çatısı ve fiil zamanı olur arkadaşlar. Bu eylem köküdür. Yapım sözcüğü yapmakla alakalıdır. Eylem kökü. Korku, korku, pardon, korkusuzluk korkmakla alakalı eylemdir. Yüklemleşir, yük ile alakalı isimdir. Yüklemek, çünkü Leyla isimlere gelir. Çekimlenmiş, çekmek eylemdir. Yalın ız, yalın ız bu isimdir arkadaşlar. Yanılmak, İkisinde de aynı şekilde ünlü düşmesi oluyor ama yalınız, yalından geldiği için isim, yanılmaktan geldiği için yanılmış. Bu da eylem köküdür. Durum, durmakla alakalı. Katı, katılaşmak, katmakla alakalı. Hocam katıyla katmak arasında çok da anlam ilişkisi yok. Arkadaşlar bu sözcük biraz anlam değişikliğine uğramış. Ama bunun kökü katmaktır.
E, aramak, yani iki tane ara sözcüğü var. Aradı, aracı. Cı, c iki isimlere gelir. Tıpkı camcı, elmacı, gözcü gibi. E, dı zaman eki de arkadaşlar, şu dı zaman eki de fiile gelir. Aradılar. Zaman eki fiile gelir. O zaman bunu isim, bunu fiil kabul edeceğiz. Daha doğrusu öyledir. Kabul edeceğiz değil. Gelenek gelmekle alakalı eylem köküdür. Tükürmeyiniz. Burada arkadaşlar tükürmek sözcüğünün kökü tü'dür. Kür ise yansıma köklerden fiil yapar. Tıpkı püs, kürmek gibi, fış, kırmak gibi. Yani kökü isimdir, yansıma sözcüktür. Açı sözcüğü açmakla alakalıdır. Açmak kökünden gelir ve eylemdir. Anı sözcüğü anmakla alakalıdır ve eylem köküdür. Bilgi Sarmal Yayınları'nın sözcükleri burada bitti arkadaşlar. Şimdi bunlar da benim eklediğim bonus sözcükler olsun. Gülücük sözcüğü. Bunu özellikle ekledim arkadaşlar. İnternette bazı kaynaklarda görüyorum. Bunu gülücük ü ünlü türemesi diye veriyor. Yanlış arkadaşlar. Gülüş isimdir. İsim fiil ekidir, mastar ekidir. Gülüşcük. Dolayısıyla buradaki şey düşmüştür. İşlem olur. Gece sözcüğünün kökü geçmek değil, geç vakit, günün geç vakti. Yani isim köküdür arkadaşlar. Şurada da len lan ekini özellikle anlatmak istiyorum arkadaşlar. Evlemek diye bir eylem olmadığı için ya da bir sözcük olmadığı için evlenmek. Burada bir tane ek var. Len lan. Burada bir tane ek var. Yollamak diye bir şey var ama değil mi? O zaman yollamak ve yollanmak. Bakın burada iki tane var. Diğerinde şurada bir tane var. Bu farka dikkat edin. Aynı durum leş laş eki için de geçerli. Dertlemek diye bir şey yok. O zaman ne yapıyoruz? Dertleşmek diye alıyoruz bunu. Burada bir tane ek var. Şurası ise selamlamak diye bir şey var. Selamlaşmak da var. Dolayısıyla burada da iki tane ek var. Benden bu kadar şimdilik arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Kolay gelsin. Görüşmek üzere arkadaşlar.